Buyurun.
Siz buyurun.
Bu ne?
Kapıyı geç açma vergisi.
Dayı ne yapıyorsun burada?
Hastayım baba kurban, yatayım.
Ben size çay getireyim.
Yaz oradan dayıma bir hastalanma vergisi.
Hastalanmanın vergisi mi olur la?
Artık var, kendine dikkat edeceğim.
Buyurun çaylar.
Teşekkürler.
Bu ne lan, soğuk bu çay.
Bu ne?
Çayı soğuk getirme vergisi.
Hemen ısıtıp getiriyorum.
Bir dakika. Dayı sen hızlı nefes alıp veriyorsun.
He oğlum, astım var bende.
Arif Bey. Buyur dayı.
Bu ne oğlum?
Hızlı nefes alma vergisi.
Dayı sen üç tane yastık mı kullanıyorsun?
He oğlum, belim ağrıyor.
E bu lüks tüketime gidiyor.
Yani
Fazla yastık kullanma vergisi.
bana bir şeyler oluyor. Ha.
Adam şok geçiyor, bir şeyler yap.
Yapayım hemen. Şok geçirme vergisi.
Adam öldü lan, ne yapacağız şimdi?
Ne mi yapacağız? Ölme vergisi.
Şu bıçağı da koyun da şişme yapmasın.
Yorulduysanız tamam mı devam mı?